Merhaba.
Merhabalar. Şu an Çeşme'deyiz. Ve Çeşme'de Be Water'dayız. Be Water aslında bizim İzmir'de çok sevdiğimiz bir yerdi. 12. sınıftayken Eylül'de dershaneye giderken orada ders çalıştık. Ders çalışmış mıyız hiç Be Water'da?
Hep gidip dedikodu yaptık.
Evet, hep gidip dedikodu yapmışız ama yani ders çalışmışlığımız olmuştur demek ki.
Ders çalışma niyetiyle gittiğimiz ama.
Evet, hep ders çalışma niyetiyle gittik. <laughs> Önemli olan niyet.
<laughs> Kamera önümden geçer.
Biz yine Be Water'da dedikodu yapmak için az önce durdurmuş olabiliriz. Şöyle, şimdi bu hafta için birkaç tane planımız var. Aslında bu hafta heyecanlı bir hafta çünkü Eylül İstanbul'a taşınıyor. Sonunda ve İstanbul'a gitmeden önce burada beraber vakit geçiriyoruz. Ve bugün günlerden 28 Ağustos. Aslında hiç kimse için hiçbir anlam ifade etmeyen bir tarih. Fakat benim için oldukça anlam ifade eden bir tarih. Bunun sebebi de şu. Bugün benim Ölü Ozanlar Derneği günüm. Bu ne demek oluyor? Şimdi Ölü Ozanlar Derneği adlı bir film var. 1989 yılında çıkmış. İzlemişsinizdir belki. Benim ama en sevdiğim film. En sevdiğim filmin neden en sevdiğim film olduğunu bunu bugün içer. <laughs>
En sevdiğim film.
Hocalar, dershanedeki falan hocalar hani ders anlatırken hep masaya dokunup hani bir şeyler yaparlardı ya.
Anlıyor musun şu an onları?
Evet. Aslında şöyle oldu. Babam bana yine bir film izletiyordu küçükken. Böyle Ozanlar Derneği'ni izletmişti ve ben bu filmi çok sevdim. Sonra bunun üzerinden birkaç yıl geçti. Ben hani en sevdiğim film olduğunu düşünüyorum. Sonra ben bu filmi bir gün 28 Ağustos'ta babamla açıp izledim. Sonra onu bir gelenek haline getirmeye ve her 28 Ağustos'ta Ölü Ozanlar Derneği günü yapmaya karar verdim. Ölü Ozanlar Derneği'ni izlemeye karar verdim.
Ve bugün de o günlerden birindeyiz.
Ve bugün de o günlerden bir tanesi. O yüzden bu akşam Eylül'le beraber Ölü Ozanlar Derneği'ni izleyeceğiz.
Evet. Ve çok heyecanlıyız.
Öyle.
Çünkü ben Ölü Ozanlar Derneği'ni totalde bir saatini izleyip sonra yanlışlıkla uyuyakaldım. Yani filmi bitiremedim hiçbir zaman. Ve bak bir kere başladım, dedim ki ben bunu nasıl uyuyakaldım bu filmden.
Gerçekten mi?
Bir daha başladım, bir daha uyuyakaldım aynı yerinden. Hani kolaps yaşadım.
İnanmıyorum.
O yüzden bugün böyle bana tokat atarak falan beni uyandırman lazım. O yüzden böyle hani Eylül hayır, hayır bu filmi bitir. Hiç bitiremedim yani.
Uyumayacaksın bu arada.
Sonunu bilmiyorum asla filmin.
Evet, yıkılacaksın bu arada.
Hatırlamıyorum da filmi. Hep böyle şöyle izlediğim için ben şimdi utanmaya başladım mesela.
Şimdi şöyle bir durum var ki bu hayatta utanmayacaksın. Ben buna karar verdim belli bir zaman önce. Çünkü utanç duygusu o kadar gereksiz bir duygu ki. Yani utandığında ne kazanıyorsun? Ne oluyor yani? Bir şey yaptıktan sonra utandığında hiçbir şey olmuyor.
Çok doğru. Ama yani bunun önüne geçemiyorsun.
Ben artık utanmıyorum. Genel olarak.
Utanmaz bir insan mısın sen?
<laughs> Hayır öyle değil yani. Hani Cidden aşırı saçma bir şey yaparsan, hani saçma sapan ortamda saçma sapan bir şey söylersen.
Bugünkü Bridget Jones gibi bir şey yani.
Aynen. Bir de biz bugün Bridget Jones'u izledik. Bridget Jones'u da biliyorsunuzdur. Onu da annemle izlemiştim küçükken.
<laughs> Bugün senin anne, ailenle izlediğin filmleri izlemek zorundasın.
Evet. Ve Bridget Jones hani bayağı güzel bir film. Onu da izleyebilirsin. Ama hani o şey Ölü Ozanlar Derneği tarzı güzel bir film değil. O daha böyle romantik komedi güzel bir filmi. <laughs> Peki Bridget Jones'ta kimi beğendin?
Sen.
Darcy. Ay Darcy çıktı sahneye.
Darcy patronu olan. Hayır, öbür ikisi, özür dilerim.
Hayır. Darcy
Öbürünün tipi çok iyi.
Hugh Grant'ın.
Öbürü Hugh Grant.
Hugh Grant. Grant.
Hugh Grant çok tatlı. Ama yani şey olarak tatlı, fiziksel olarak. Yaptıkları çok karaktersiz bir arkadaşım.
Karakteri çok Bridget Jones'u aldatıyor da kendisi. Annem arıyor.
Bundan sonra devam edip senin tasarım işini yapabiliriz.
Ha, evet, şimdi benim İK ile alakalı bazı işlerim var. İşletme kulübü. Yine buraya koyuyorum. Çünkü işletme kulübü ile alakalı gerçekten arkadaşlar çok uğraşıyoruz. Hepimiz çok uğraşıyoruz. İşletme kulübünün Instagram linkini ve YouTube linkini aşağıya koyacağım. Oradan gidip takip edip abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda bana abone olursanız da çok sevinirim. Öyle.
Abi bir an parmağımda oje var sandım. Çok kötü gözüktü.
Eylül'ün parmağı bu arada, ben geçen videoda orayı kestim ama. <laughs> Eylül'ün sürücü kursu vardı. Ve ilk sürücü kursu.
İlk sürücü. İlk defa arabaya bindim.
Evet.
Ve bir anda kendimin taksici olduğunu zannettim. Ve böyle arabayı ortasından falan, kapıyı ortasından tutarak kapatmaya karar verdim. Yani öyle bir iyiyim yani. Evet.
Sonra da şu şekilde kapatmış. Eli bu şekilde durarak adamla konuşuyormuş. Hani arabanın içerisine bakarak adamla konuşuyor.
Evet.
Sonrasında kapıyı kapıyor. Ama o heyecanla böyle çat diye kapadığı anda parmağı da orada kalıyor. Bu parmağı. Göstermek ister misin?
Bak, görmek isterler mi?
Ve siyah oje varmış gibi duruyor.
Evet. Ama yok.
Şu an buraya bir tane daha AS fotoğrafı gelecek ve bunları yapıyoruz. Öyle bu işimiz bittikten sonra da dışarı çıkacağız. Sonra da denize gideriz belki. Şu eve bakın.
<laughs> Çok güzel.
Yani hani inanamıyorum şu an. Burada Peppa Pig var.
<laughs> Çok da onu görmüyorum.
Bakar mısın? Yaklaştır oraya bak.
Çok tatlı.
Çok güzel bir ev.
Bir dakika.
Evin kendisi de pembe. Az önce evi gösterdim ya, o pembe ev. Hani ben inanamıyorum falan derken bir kadın geldi, pembe pembe giyinmiş. Ve dedi ki neye inanamıyorsun dedi.
Güzel ev falan dedi. Kadın da aa o benim evim dedi.
Yani çok aynen.
Biz de aa ne kadar güzelmiş eviniz dedi.
Sonra bana giderken <laughs> falan yaptı böyle. Teşekkür ederim falan. Böyle bir olay. Geldiğimiz yere bakın şu an.
Buradan denize, hiç buradan denize girmedik.
Girelim mi?
Ben seni yanlışlıkla bu arada buraya çevirdim.
Şu an denizden çıktık. Akşam denizi mükemmel bir şey. Bunu tartıştık az önce. Akşam denizi gerçekten çok güzel bir şey. Çok güzel.
Gözlerim panda gibi şu an. Çok kötü.
Çok güzelsin. Böyle. Bu arada burası galiba buradaki
Aa, annem bizi buldu. Kolum var ya. Şu terliklerden almak istiyorum.
çok tatlılar.
Biliyorum.
Biz şu an eve geldik. Ve gerçekten aşırı güzeldi deniz.
Çok güzel.
Yani çok spontane bir şekilde girdik ve çok ya spontane değil aslında. Denize girme olasılığımız olduğunu bilerek çıkmıştık.
Ama oradan gireceğimizi bilmiyorduk.
Evet, çok güzel bir yer bulduk. Orada sadece villası olan insanlar önünde giriyorlar genel olarak galiba. Yani o plaj normalde plaj değil yani. İnsanların önünün, evinin önü.
Evin önü. Hani çok böyle çok halk yoktu.
Evet.
Totalde zaten 15 kişi falandık koca plajda.
Evet.
Koca dediğim.
Ve çok tatlı bir köpek geldi benim yanıma. <laughs> Denize tam girmeden önce. Sonra hani köpekle şey yaparsın yani zıplarsın. O senin yanında çok heyecanlı bir şekilde zıplayınca ben de onun yanında zıplamaya başlıyorum. O daha da heyecanlanıyor. Beraber zıplıyoruz köpekle. Sonra sahibi çok kötü bakışlar attı.
Sahibi evet sana böyle bir
Hani gerçekten çok kötü baktı.
diye baktı.
Sonra ben de köpekle zıplamayı bıraktım ve uzaklaştım. Yavaşça denize girdim. Öyle. Sonra bir noktada, çok özür dilerim.
Evet şimdi öyle o zaman. Aa.
Sonra bir noktada biz köpeğin, daha doğrusu Eylül, köpeğin bizim havlularımızın üzerine işediğine çok emindi.
Evet. İşediğinden emindim. Çünkü yani hayvan bizim köpeğimizin üzerine. <laughs> Hayvan bizim havlumuzun üzerine doğru geldi ve sahibi plajın öbür ucundan böyle koşarak geldi ve köpeği acilen aldı. Ben dedim ki herhalde bir şey yaptı yani bu köpek hani. <laughs> Acayip endişelendim çünkü sahibi meğerse hiçbir şey yapmamış.
Evet.
End of story, teşekkür ederim.
Şimdi birazcık
Arkadan gelen müzik gerçekten <laughs> beni benden aldı.
her şeyimizi hazırladık. Burada patlamış mısırımız, cipslerimiz, kolalarımız falan var. Ve burada da genel bir İK için yaptığım tasarım mevcut. Öyle yani. Bu tasarım işleri tamamen bittikten sonra postlar hazırlanacak. Sonrasında da Ölü Ozanlar Derneği gecemize başlayacağız.
Bye.
Şimdi az önce izlerken bir şey fark ettik. Dedik şimdi bunlar liseliler ya ve hani 12. sınıflar büyük ihtimalle. Ve ben geçen yaz izlediğimde 12. sınıfa, geçen yaz izlediğimde 12. sınıfa geçmiyordum. Bir şey diyeceğim, geçen yaz bunu fark etmemişim.
Ama tabii geçen yaz bunu fark etmemişsin.
Ama iki yazdır ve iki izleyişimde de bu filmi ben filmdeki karakterlerden büyüğüm şu an.
Ve bütün izleyişlerimde tabii ki doğal olarak ya yaşıttım ya da küçüktüm yani. Burada gösterilen karakterlerden. Hani lise bitti ve şu an üniversitedeyim şeyini şu an çok net bir şekilde yaşadım. Çünkü izlerken hani benle yaşıtlar gibi izliyorum ama şu an ilk defa izlerken benden küçükler. Hiç öyle durmuyorlar tabii ki, oyuncular küçük olmadığı için büyük ihtimalle benden ama öyle. Bakar mısınız? Çok aşırı güzel bir sahne. Sonbahar. Sonbahar çok güzel demek istiyorum ve filmimize geri dönüyoruz. Yorumlarımızla döneceğiz. Şu ana kadar ne düşünüyorsun?
Şu ana kadar çok sevimli hepsi. <clears throat> Güzel bir arkadaşlık. Sevdim. Favorim o ana karakter olan çocuk Neil.
Neil.
İkincisi o da arkadaşı Todd.
Todd.
Üçüncüsü de bu çocuk.
Knox.
Knox. Evet. İlk üçüm böyle.
Charlie'yi sevmedin.
Yani Charlie okey ama çok böyle olmadım.
Sen yakışıklılık olarak sıralıyorsun şu an.
Artı karakter.
Ha, tamam, okey.
Ama mesela çocuğun
Hoca hakkında ne düşünüyorsun?
hoca herkese lazım bir hoca. Keşke her okulda olsa.
Evet.
Çok tatlı bir adam. Ama başına kötü şeyler gelecek gibi hissediyorum.
Mükemmel bir adam.
Çünkü yani hep böyle olur. Kesin öyle olacak. Öyle bir üzgün baktın.
Filmin sonunda açacağım <laughs> şimdi. Ağlamamız peki gözünde. <laughs> Ağlama moduna girmemiz. Evet.
Bu ne?
Hı?
Çok üzücü.
Evet. O zaman videomuz da burada bitti filmle beraber. Görüşmek üzere. <laughs> Burnumu çekmem durmadan. Görüşürüz.